<clears throat> Range'lerle de arayı kapatmak için zaten burnout var. Yeterli oluyor. Ama karşıda burnout varsa sıkıntı. Bu arada selam YouTube. Selam YouTube. Selam. Selamlar YouTube.
Yeniyor mu bunlar?
Merhaba. Yaprak bu.
Yaprak bu. Dudak arasına koyuyorum böyle.
Dudak arasına koyuyorum böyle. Diyerek başlayalım. Yeni gear set yaptık. Yani bayağıdır var üstümde de hiç videosunu atmadım. Full Legendary 600 G score. Güzelinden bir set yaptık. Yani perk'lü denk getirmeye çalıştım. Bir sistemler değil, evet ben de farkındayım ama 600 G score hiç yoktan iyidir. Çünkü 300'e 200 yapabiliyorum bura. Yani şu an 33 int veren şey, cons veren yemek var. Şu yemekten var üstümde. Normalde bunu yediğimde direkt 300'e 200 oluyorum. Armor'um da hayvan gibi oluyor açıkçası. Siz tabi şurada armor'u göremiyorsunuz. Tam 1797 armor'um var physical. Bu 2000 armor'a çıkıyor. 2000 civarında çıkıyor. Tam bakmadım. Bakıp yazarım aşağıya armor'u. Hatta yiyelim. Al. Sizin için cons yemeği yiyorum bro. 300'e 200 oldum. 2156 armorum var şu an. 2156. Physical'ım var. 1800'de elemental'im var gibi düşünebilirsiniz. Kafalı Mindset Refresh Cons Ancient Wards, bunu değiştireceğim. Dediğim gibi Resilience Freedom artı Ice Refresh daha mantıklı. Göğsüm güzel. Flamethrower buff'ı var. Yani Flamethrower'la birisini yaktığım zaman haste kazanıyorum. Şu yavaş yürüme muhabbeti böyle çok yavaş yürüyor, tamam mı? Eğer birisini yakarsam daha hızlı yürüyorum gibi düşünebilirsiniz. Eldiven Efficiency Burnout, Vigor ve Mining Luck var. <laughs> Çöp. Değiştireceğim tabii. 600 G score en azından. Freedom Refreshing Angry Earth Ward var pantolonda. Yani güzel. Güzel. En güzelleri pantolon galiba şu an. Ayakkabı da öyle. Yani çok worth bir şey değil, anladın mı? Ayakkabı da değişecek. Eldiven de değişecek. Kafalık da değişecek. Göğüslük, pantolon okey şu an. Onun dışında silahım Angry Earth Bane, Critical Damage, Kendi Fortified. Bunu değiştireceğim. İstediğim perkler tam şu Double Crit artı kendi Fortified. Kritik attıkça Fortify kazanma muhabbeti güzel oluyor. Savaşlarda çok rahat tutabiliyorsunuz kendinizi. Crystalline Curse var Ice olarak. Refreshing Move. Ice Crystal Core'la craftlanıyor. Arkana 200 ise craftlayabiliyorsunuz direkt. Bir de PvE için şöyle bir Void'im var. Bunu PvP'de de kullanırsın.
Güzel dadında bir Void. Onun dışında kolyem, Refreshing, Max Heal ve Stamina Recovery var. Yüzükte Infected Refreshing Can var. Güzel. Küpede Refreshing Toss ve Regen var. Tabi daha iyi olabilir. Ama çok fazla stamina muhabbetim var. Burada ikisinde stamina muhabbeti çok çok değerli bence. Her türlü kurtarabiliyor meleelerin arasında sizi. Mesela şöyle gösterebilirim. Bunu açtığımda haste kazanıyorum bro. Bir tık daha hızlı yürüyor, anladın mı? Falan filan. Böyle setim kısacası. Onun dışında çok bir şey yok. Bir şey değişirse gösteririm. Onun dışında attribute'leri falan da göstereyim videoda. Fire'ı böyle oynuyorum. Bence dadında. Harbiden dadında. Ice'ı da böyle oynuyorum bro. Şunu açmadım. Yani heavy attack çok atmıyorum Ice'la zaten. Ice'ın skill'leri döndüğü an Ice'ı boşaltıp yani şunu yapıyorum. Şunu yapıp direkt Fire'a geçip Fire'la yakmaya başlıyorum. Daha sonrasında dönüp Ice'la yine skill'leri atıyorum. Yine Fire'la yakıyorum falan. Böyle oynuyorum. Bir de şeyi soranlar var. Skill atarken nasıl iptal ediyorsun? Abi shift'e basıyorsun, iptal oluyor. Easy. Hani fake atabiliyorsun herife, tamam mı? Mesela bunu atacaksın, herifin üstüne koşup atabilirsin. Herifin staminasını takip ediyorsun çünkü savaşlarda vesaire. Ne bileyim, burnout yapacakmış gibi shift atıp yine burnout yapacakmış gibi shift atabiliyorsun. Videoda göstereceğim zaten. Videonun altına da build'in linkini bırakırım. Merak edenlere oradan da ulaşabilirsiniz bu skill ağacına. Heavy oynuyorum bu arada. Heavy Fire Mage'den çok mutluyum. Meleelere karşı çok güçlü. Mesela örnek duel'de.